Hocam zorla bir mücadele 1-0 kazandınız. Değerlendirir misiniz maçı?
Mutluyuz. Hafta içerisinde iyi hazırlanmıştık bu maça. Bu maç bizim için de dönüm bir noktasıydı. Rakibimiz için de bir dönüm noktasıydı. Kazandık, mutluyuz. Oyuncularımı kutluyorum cani gönülden. Biz artık iyi takım olduk. Yönetimi, futbolcusu, hocası, taraftarıyla bütünleştik. İnşallah bunun devamını kalan iki maçımızda da devam ettireceğimizi düşünüyoruz. Sezonu ilk yarısını iyi bir şekilde bitirip ona göre kendimizi hazırlayacağız.
Hocam ağır şartlarda oynandı. Hava şiddetli yağış vardı.
Evet.
Bunda maçta etkili oldu değil mi?
Tabii her iki takım için de zor bir maçtı hava şartlarında. Ama kazanan biz olduk. Oyuncularımız bırakmadı. Maçın 90 dakika olduğunu biliyorduk. Oyuncularımı kutluyorum. Gönülden onları destekliyorum. Ayaklarına sağlık diyorum. Hak ettiler. Bundan sonra da devamı inşallah gelecek.
Teşekkürler hocam, başarılar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.